Haydut gel. Arkadaşlar selam. İnşallah bu sefer yakalayacağım. Bizim tekir kediyle Haydut'un dostluğunu göstermek istiyorum. Aralarında çok güzel bir duygu, çok güzel bir arkadaşlık var. Ha insanlarımızda bile yok artık o da. Şunların, evet. Haydut gel. Haydut lütfen. Lütfen. Gel. Gel pis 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 pis. Haydut gel. Hadi ne olur bir dostluğunuzu gösterin. Gel pis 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 pis. Tekir gel. Haydut gel. Hayır. İn aşağı. Hadi. Ya yine mi soruya kalacak? To be continued diyelim bari. Maybe after. Sonra belki. Görüşmek üzere.